Herkese merhaba arkadaşlar. Migros'ta bu hafta önümüzdeki cumaya kadar geçerli indirimler var. Tahsildaroğlu tam yağlı beyaz peynir 800 gram 229 lira yerine 179 lira. Bahçıvan marka hellim peyniri 225 gram 172 lira. Bahçıvan marka çeçil peyniri 200 gramlık 147 lira. Bahçıvan marka dil peyniri 200 gram 147 lira. 200 gramlık Bahçıvan örgü peyniri 147 lira. Torku toz şeker 5 kilogramlık 235 lira yerine 175 lira. Tat marka kornişon turşu 107 lira yerine 69 lira. Arkadaşlar bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Züber Antep fıstıklı çikolatalı meyve bar 60 lira yerine 33 lira. Züber çilekli çikolatalı meyve bar 50 lira yerine 33 lira. Yine Züber vanilyalı çikolatalı meyve 50 lira yerine 33 lira. Yedili pakette Ülker çikolatalı gofret 81 lira yerine 60 lira. Çikolata parçacıklı ve fındıklı Kellogg's granola kahvaltılık gevrek 114 lira. Kellogg's granola karışık meyveli 176 lira yerine 114 lira. Dimes marka sıkma portakal suyu cam şişede 130 lira yerine 75 lira. Dimes marka sıkma nar suyu 130 lira yerine 75 lira. Duru marka Fresh Feel duş jeli 70 lira. Duru marka White Flower duş jeli 70 lira. Bioblast marka şampuan çeşitleri 360 milim 155 lira yerine 100 lira. Bingo marka sıvı deterjan beyaz sabun kokulu 195 lira yerine 140 lira. Bingo marka sıvı deterjan amber kokulu 195 lira yerine 140 lira. Peros marka sıvı bakım çamaşır deterjanı renkliler için 4 litrelik 330 lira yerine 150 lira. Yine 4 litrelik Peros sıvı bakım çamaşır deterjanı siyahlar için olan 130 lira yerine 150 lira. Salkım domates kilogram fiyatı 40 lira. Badem salatalık kilogram fiyatı 60 lira. Charleston biber kilogram fiyatı 60 lira. Sakız bakla kilogram fiyatı 70 lira. Can eriği 100 gramlık paketlerde adet fiyatı 50 lira. Doğu Karadeniz kivisi kilogram fiyatı 80 lira. Mango adet fiyatı 60 lira. Yerli kuşkonmaz 300 gramlık paketlerde paket fiyatı 145 lira. Yerli karambola tekli paketlerde paket fiyatı 40 lira. Yudum marka ayçiçek yağı 5 litrelik 400 lira yerine 340 lira. İçim marka Şef %18 yağlı krema 200 milimlik 40 lira yerine 33 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu beyaz sabun kokulu yüzlü 147 lira yerine 100 lira.
Sırma doğal maden suyu altılı pakette cam şişede 48 lira yerine 38 lira. Sütaş marka 1 litrelik pratik şişe ayran 37 lira yerine 28 lira. Altın Kılıç marka kefir 1 litrelik 67 lira yerine 50 lira. Tadım marka bol tuzlu kavrulmuş siyah ay çekirdeği 37 lira yerine 30 lira. Aspark sarı güç sprey 1 litrelik 120 lira yerine 90 lira. Tahsildaroğlu torba lor peyniri 350 gramlık 64 lira yerine 50 lira. Yarım kiloluk Bahçıvan marka süzme peyniri 128 lira yerine 90 lira. Ünal marka lüks klasik inek peyniri kilogram fiyatı 425 yerine 319 lira. Naturaköy gezen 15'li yumurta orta boy 155 lira yerine 132 lira. Komeli marka ıslak havlu üçlü pakette 95 lira yerine 80 lira. Filiz marka arpa şehriye 25 lira yerine 20 lira. Sütaş marka süzme yoğurt 750 gram 107 lira yerine 90 lira. Selsilpak genel amaçlı mucize temizleyici 36 lira yerine 28 lira. 32'li Familia Plus natural tuvalet kağıdı 350 lira yerine 250 lira. Tahsildaroğlu dilimli klasik inek peyniri beyaz peynir 450 gram 290 yerine 240 lira. Torku marka tam yağlı taze kaşar peyniri 600 gramlık 306 lira yerine 190 lira. M-Life marka organik onlu orta boy yumurta 109 lira yerine 85 lira. Ak marka kedi kumu lavanta kokulu ince taneli 5 litre 110 lira yerine 75 lira. 1,5 litrelik Eker ayran 65 yerine 49 lira. Eral marka dana kokoreç baharatlı 200 gramlık paketi 200 lira yerine 100 lira.